Ulusal, uluslararası çalışmalar gerçekleştiriyor musunuz?
Evet, bunları heyecanla gerçekleştiriyoruz. Çünkü bizim için öğrenme sadece okul ortamında değil, okul dışında gerçekleşen de bir alan. Bu sebeple İngilizce ulusal ve uluslararası çalışmalara öğrencilerimiz etkin bir şekilde katılım sağlıyorlar. Bu çalışmalarda yer almanın öğrencilerimizin akademik gelişimleri kadar sosyal gelişimlerine de büyük katkı sağladığını görüyoruz. Çünkü yeri geldiğinde farklı yaş gruplarıyla çalışıyorlar, birlikte üretiyorlar, öğreniyorlar. Hatta en değer verdiğimiz şey takım çalışması, farklı kültürlerle tanışma ve hepsi onlar için çok değerli kazanım oluyor. Aslında amacımız başta projeler gibi görünse de o projelerin dışında farklı yaşam becerileri edinmelerini de sağlıyoruz. Mesela örnek vereyim, Erasmus projeleri, NASA Space Apps Challenge etkinlikleri, öğrencilerimizin önemli deneyimleri kazandıkları çalışmalardan bazıları. Burada sadece akranlarıyla değil, farklı yaş gruplarıyla temas ediyorlar. O temaslar sırasında birçok yeni öğrenme sağlıyorlar. Hatta o temaslar sonrası okula dönüyorlar. Bu, bu deneyimlerini heyecanla paylaşıyorlar. Benim için en değerli kısmı da o oluyor. Benim için de en değerli öğrenme alanlarından bir tanesi o. Birlikte buluştuğumuzda çalışma ile ilgili iyi giden veya eksik giden yerler neresiydi? Siz olsanız o çalışmalarla ilgili neleri değiştirirdiniz dediğimizde bambaşka perspektiften değerlendirip bizim de sonrasında hem okul içinde yapacağımız çalışmalara hem de katılacağımız ulusal ve uluslararası çalışmalara önemli rehberlik yapıyorlar.